Büyüklerim, küçüklerim, hepiniz hoş geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Biz bir taşocağı meselesine 2007'de başlayan bir serüven 2020 yılına geldik. Bununla uğraşıyoruz. Mahkemeye verdik. 2013'te haberimiz oldu. İtiraz ettik. O itirazdan beri taşocağı meselesi iki sefer mahkemeyi kazandık. Üçüncüye bizi devlet yukarıda indirdi aşağı. Yalnız devletimiz çok büyük bir yanlıştan döndü. Bizi yardımcı oldu. Buraya geldi, gezdiler, gördüler. Burada taşocağı olmayacağına karar verdiler. İlk önce Sayın Valimiz il müdürünü gönderdi. Yeniden burayı denetlemeye. Denetledi, gitti rapor tuttu. Ondan sonra devlet su işlerinden geldiler. Onlar da rapor tuttular. Onun peşinden Ümit Dikbayır geldi buraya. Sağ olsun burayı iyice bir canlı bir şekilde duyurdu. Ümit Dikbayır'dan sonra Aleksan Yavuz Bey geldi. O zaten hiç şey yapmadı. Razı gelmedi. Burada olmaz böyle bir şey dedi. Belediye başkanını gönderdi. İlçe başkanını gönderdi. Kontrol ettiler. Ona da rapor verdiler. O da gitti Ankara'ya. Sonunda buradaki bütün toplanan raporları, yapılan yanlışları gördüler. Yani onlardan önceki valinin yaptığı yanlışları gördüler. Şimdiki valimiz bu da bura olmaz dedi, taşocağı kabul etmedi ve bütün üst makamlara bildirdi. Çevre Bakanımız ÇED raporuna gerek yoktur diye bir ibade vardı bu mahkeme şeyinde. Bunu iptal etti. Yani burada taşocağı olmaz diye iptal etti. Bize de müjdeyi verdi. Beni aradı Aleksan Bey. Bütün hepinize, Hürriyetköy'ün halkının tümüne yürekten sevgimi, saygılarımı, selamlarımı iletin dedi. Ondan sonra bunun önünü kesen iki arkadaş var burada. Birisi Cumhur, birisi İbrahim. Onların ikisine de özellikle selam söyle dedi. Peşinden Ümit Dikbayır aynı şekilde selamlarını iletti. İlçe başkanı, il başkanı, o da hepinize ayrı ayrı tek tek selam söyledi. Ziyaretimize gelecekler. Aleksan Bey de ziyaretimize gelecek.
İnşallah.
En son Vali Bey, hepinize ayrı ayrı özellikle çok selamı var. Sizi, bizim köyümüzü çok seviyor. Çok iyi bir halk, çok çalışkan bir halk, mükemmel bir halkınız var dedi. Hepsine ayrı ayrı selamlarımı ilet. Gereken yapıldı. Güle güle arazilerini kullansınlar. Bundan sonra böyle bir şey olmayacak. Bundan sonra böyle bir şey olması için yeniden bu 180 haneyi bir araya toplayacaklar. Herkesin görüşünü alacaklar. Eğer bizden görüş alabilirlerse devlet onlara ruhsat verecek. Bizden böyle bir görüş alabilirler mi?
Hayır.
Bitti.
Onun da hepinize ayrı ayrı selamları var. Onu da davet ettim. Sayın Valim dedim, gelmeden bize haber ver. Biz hazırlıklı olalım. Ben dedi senin yazını yazacağım. Resmi yazını yazacağım. Sen açıklamanı yap. Basın açıklamanı yap. Halka selamlarımı söyle. Biz gerekeni yaptık. İnşallah siz de bundan sonra orayı size, senin söylediğin gibi mesire alanı olarak ilan ettim ben burayı. Haberiniz olsun.
Bir alkış.
Ha, mesire alanı olarak ilan ettim. Burasını mesire alanı yapacağız.
İnşallah.
Burasını kuş cenneti olarak tanıttım. Bütün dereleri tanıttım. Hepsini, etrafını dedim eğer yardımcı olursanız tel avlayı da çevireceğim. Karasu'dan buraya kır düğünleri gezmeye gelecekler. Değirmendere'ye inecekler. Şu aşağıda bir düz var. Orayı ben bilmiyordum. Orayı daha yeni öğrendim. Şimdi öğrendim. Halbuki ben buralarda çok gezdim. En önemli de orası. Orayı çok beğeniyorlar. Orada oturup böyle kuş bakışı böyle seyredeceğiz diyorlar. Onun haricinde belediye başkanımın selamı var. Hepinize ayrı ayrı İshak Sarı'nın, ilçe başkanının, İyi Parti'nin ilçe başkanının, il başkanının, AK Parti'nin ilçe başkanı, il başkanı, belediye başkanı, yani bütün devletin bütün kademeleri, en alt kademeden en alt kademede biz muhtarlar, hepsinin ayrı ayrı selamı var. Biz de hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz devlete. Devletimiz sağ olsun, var olsun. Bizim feryadımızı duydu. Bir yanlışı kapattı. Burasını bize teslim etti. Bundan sonra burayı gözümüz gibi koruyacağız. Yani ne bileyim, bu bir daha böyle bir şey düşünülmüyor. Sonsuza kadar kapandı dedi Vali Bey. Onun için bütün halk rahat olsun dedi. Herkes işine gücüne baksın. Ben dedim ki Sayın Valim, seni oraya bekliyoruz. Gelecek. Bak Vali Bey geldiği zaman bilmiyorum bir şey de söyleyeyim mi? Nerede İbrahim? Kurban keseceğiz. Aleksan Bey gelecek. Yani gelenlere kurban keseceğiz. 3 kişi gelecek buraya. Bunlara kurban keseceğiz. Çünkü bu muhalefeti ve iktidarı, jandarması, polisi alayı bize yardımcı oldu. Bize yardımcı olmayan hiçbir devlet şeyi yok. Hepsi bize yardımcı oldular. Tabii ki önceki yapılan yanlışları adamlar yeniden bir daha kontrol ederek buraları böyle güzel görünce yanlış yapılmış dediler. Herhalde o firmaya başka bir yerden devlet başka bir yerden artık zarar ettim diyor ya, zararını verecek herhalde devlet. Onu artık devletin işi, bizim işimiz değil. Biz devlet adına ben hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Devletimin de bize vermiş olduğu bu güzel merayı mesire alanına çevirdik. Bütün bu ne yapılacaksa burada ne gerekiyorsa hepsini yapacağız. Bundan sonra burayı düğünlerde, bayramlarda, seyranlarda, resmi günlerde kullanacağız burayı. Artı Mahallemizdeki okul düğün salonu olarak kullanabilirsiniz. İzin aldım. Kışın orada içeride düğünümüzü yapabiliriz. Bu üst mahalle, buradaki okulu.
Yok, biz orada Kur'an okuduk.
Ya Kur'an yeri yaptık abisi. Kur'an yeri yaptık. Düğün salonu olarak orayı kullanabilirsiniz. Yazın burada yaparsınız düğünü. Kışın orada okulda. Aşağıki okulu da düğün salonu olarak Milli Eğitim'den aldım. Merkezdeki okulu. Onlar da orada yani öteye beriye yorulmayasınız diye. Her iki taraftaki okulu da düğün salonu olarak kullanabileceğiz.
Tamam.
Bunu da size müjdeleyeyim.
Sağ ol,
Okul bahçelerini güzel kullanın. Burayı da güzel kullanın. Ben tekrar hepinizden Allah razı olsun diyorum. Saygılarımı sunuyorum hepinize.
Senden de Allah razı olsun.